Oralarda kendine dikkat et, sakın üşütme, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bak ben seni biliyorum. Giyersin minileri. Altına çorap da giymezsin. Ondan sonra koştururken üşüdüğünü anlamazsın.
Tamam, minimin altına çorap giyerim.
Ya ben ondan demedim ki. Ya güzel güzel git işini yap, ondan sonra bana dön.
Sadece birkaç gün. Yatacağız, kalkacağız, geçecek. Sonra yine böyle sarılacağız birbirimize.
Söylemesi kolay. Bir de bana sor.
Çok mu özleyeceksin beni?
Çok.
Hadi oradan sahtekar. Sen de gizli hayranınla buluşacaksın.
Öf ya, of. Bir de o baş var değil mi ya? Nereden çıktı bu yemek işi? Uf.
Hadi hadi, heyecanlanıyorsundur sen.
Ya var ya o Uzo'yu var ya geberteceğim ya. Yemin ediyorum ya. Başımıza iş çıkarttı ya. Sana bu iş, işler, bana bu yemek işi.
Ama ben hayatımdan memnunum bir tane.
İyi o zaman sen mutluysan ben de mutluyum.
Ya süpersin. <laughs>
Yoksa arıza çıkartırım ha. Beni biliyorsun, tersim pistir. Yok ya. Ben şey zannettim ya. Kedi ya.
Ya. Ya ben senin tersini düzünü yerim ya.
Vallahi mi?
Yerim yerim yerim. <laughs>